Biz hep beraber bir takım olarak çalışıyoruz burada. Çünkü başarıya gitmenin yolu beraber çalışmak. Ve uzun bir zamandan beri, yaklaşık 12 hatta 13 yıldan beri biz yaptıklarımızı tanıtmak, bütün Türkiye'de AB fonlarının nasıl kullanılması gerektiğini anlatmak için çaba gösteriyoruz. Hep beraber Türkiye'yi dolaştık, gezdik, söyledik, anlattık ve anlatmaya devam ediyoruz. Yarattığımız bir etki var, evet. Aslına bakarsanız işin içinde çalışırken bunu fark etmiyorsunuz. Aynı böyle bir maratonda koşuyorsunuz ama ne kadar yol gittiğinizin farkında değilsiniz. Sonra dönüp arkaya bakıyorsunuz, çok yol gittiğini görüyorsunuz. Bir de insanlar anlatıyorlar. Şunu yaptık, bunu yaptık ve özellikle bu tür organizasyonlarda, slaytlarda, şovlarda, anlatılanlarda baktığınız zaman kendinizle gurur duyuyorsunuz. Evet, ben bir şeyler yaratmışım, ben bir şeyler göstermişim. Bu yeterli mi? Yeterli değil tabii ki. Biz de bunun için varız. Bu proje, bu kontrat bunun için var. Bunu anlatmak için, bunu insanlara göstermek için, bu etkiyi yaratmak için var. Yani ben bu programda çalışıyorum, ben bunun bir parçasıyım, ben güzel şeyler yapıyorum, ben ülkeme faydalı oluyorum dedim.